Get up. You're only wounded, not dead. Use that pain and anger to stand up again. Your battle's not over.
Selamlar arkadaşlar. Bugün For Honor'a başlıyoruz. Daha doğrusu ben 2 veya 3 bölümünü oynadım. Ama gayet hoşuma giden bir oyun olduğu için YouTube'da sizlerle beraber de paylaşmak istedim bunu. Şimdi Chapter 1'den başlayacağız. En baştan başlayacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım başlayalım. Ready. Gayet hoşuma gitti yani oyun. Oynanışı olsun. İlk baştaki hikayesi olsun falan. Çok hoşuma gittiği için YouTube'da sizlerle beraber oynamak istedim bunu. Bir seri halinde yapmak istedim bunu. Hadi bakalım başlayalım.
That day I learned that I was serving the wrong warlord, Hervis Daubeny.
Biz bir şövalyeyiz.
The day that I met the Blackstone Legion and Holden Cross.
Ve bulunduğumuz grubu koruyoruz. Ve galiba bayağı sağlam bir şövalyeyiz.
Daubeny!
Gelenler Blackstone'lar.
It doesn't have to be like this!
Keep them off the walls!
Hadi bakalım.
My lord. Break it down! Break it down!
Hadi bakalım. Bu arkadaşlara karşı dövüşeceğiz şimdi. Başlayalım bakalım. Biz bu şövalyeyiz. Bu şövalyeyi canlandırıyoruz.
But I am a warden.
İsmi Gordon.
I had a job to do. I need to get moving.
İşini yapıyor.
The Blackstones were coming up the east wall.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi bu iki arkadaşı kolla foş edelim bakalım. Tamamdır. CTRL ile tık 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 tık. Tamamdır. Kontrol ne veriyor bana?
Tamamdır. Bu şekilde koruyoruz kendimizi. Tamam. Koruduk. Evet, bir daha. Bir daha koruduk. Koru. Evet. Bir daha koruduk. Diğer taraf. Adamın üstündeki işaret ne taraftaysa o taraftan koruyacaksınız. Yukarıya çektim fareyi. Tamamdır, bunu da hallettik. Bizde sıra. Vurduk. Heavy atak. Ve adamın üstündeki ok işareti ne taraftansa o taraftan vuramıyorsunuz adamı. Adam da oradan kendini kolluyor. Bu şekilde alıyoruz. Tamamdır. Devam edelim baba.
Reinforcements were coming.
Gel bakalım.
I needed to hold that wall.
Yukarıdan. Hopa. Bunu aldık. Hadi bakalım. Gel. Bunu da aldık. Devam baba. Gelen var mı başka? Hadi bakalım gel. Kılıç. İsterseniz kilitlenmeden de bu şekilde oynayabiliyorsunuz. CTRL ile de kilitliyorsunuz kendinizi.
The courtyard!
Aldık. Burayı da aldık. Bizim adamlar geldi. Gidelim bakalım. Tamamdır.
Go, go, go! Defend this fortress! Go!
Fortress'ı koruyacağız. Fortress ne oluyorsa artık. Bunlar basit piyonlar. Bunları tek vuruşta alıyoruz zaten. Ne savunmaları ne başka bir şey. Kendileri koruyamıyorlar. Yapıştır baba. Nereye kaçacaksınız babali? Çok fazla hasar da vurmuyorlar. Bitti baba, tamamdır. Bu görevi tamamladık.
Ready?
Şimdi
Fire at will!
<clears throat>
Archers!
hadi bakalım. Yukarıdaki okçuları halledeceğiz şimdi de. Gel. Buradan vur, tamamdır.
They're driving them back! They're pulling back!
Hemen burayı halledelim. Bunu da vur. Bunu da vur. Tamamdır. Hadi çıkalım yukarıya.
Oynanışı o kadar hoş ki böyle içini oyunu rahatlatıyor ki tam stres atmalık bir oyun.
That is how it is done, you see?
Orta çağda bayılırım zaten. Bunu yok et. Bunu yok et. Bak burada bir arkadaş daha var. Bu büyüklerine ben kilitlenerek vurmayı seviyorum. Ya kilitlenmeden de vurabiliyorsun da kendilerini koruyabiliyorlar ya. Kendilerini koruyabildikleri için kilitlendi. Bak bu sefer yorulduk şu an. Şu an yorulduk. Üstümüzde stamina var. Doluyor. Doldu. Tekrar geri geldik. Kilitlendiğin zaman adamlar zaten kendisini koruyabildiği için kilitlendiğin zaman baba direkt nereden koruduğunu görüyorsun.
That catapult's still ready to fire.
Ona göre farklı yönden vuruyorsun. Hadi bakalım. Buna bayılmıştım ilk izlediğimde. Oynadığımda daha doğrusu. Şimdi tekrardan aşağı ineceğiz.
Through the breach!
Suru deldiler. Hadi baba inelim.
Get their leader, Daubeny!
Buraya baksana baba, efsane ya oynanış.
No! Defend me!
Kendimizi koruduk.
That battering ram would end this fight.
Refleks. Evet. Bunu hallet. Adamsın lan sen de. Kapıyı direkt koru baba. Tamam. Kapıyı korudum. Adam geçirmiyoruz baba buradan. Adam geçirmiyoruz. Devam. Ve içeri girdiler. Bu da Blackstone'un bizim gibi olan askeri.
Stop! Daubeny! Daubeny, show yourself!
Daha bu ne, bizim kral mı? Kendini göster.
These warriors don't have to die. Trial by combat, right now.
What? Fight you? That's not a trial. That's an execution.
Then fight my second.
O kendi şövalyesini çıkardı. Bu da bizi çıkaracak.
You will be my second.
Daha fazla insanın ölmesine gerek yok. İki kişi düello edecek.
All right then.
Kim kazanırsa artık. Hadi bakalım.
If I refused, there would be a slaughter.
Bundan önce ölenler boşa gitti. Hadi düello edelim bakalım seninle. Hop. Aa, korumuştum. Korumuştum ama.
He was a warden too. Or had been.
Hop.
He's good.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Koru. Koru.
I needed to win, but not for Dobby.
Vurduk. Güzel vurduk. Güzel, güzel. Böyle şovlu bir şekilde de bitiriyoruz işi baba. Tamamdır. Aldık.
We were still at their mercy.
Etkilendi değil mi?
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
Bizim başımızdaki adam birazcık pısırık gibi ya.
Kneel.
Bizi kutsayacak.
For valor in battle, for honor in service, I, Holden Cross, raise you. Stand, Knight of the Blackstone Legion.
Blackstone'a katılıyoruz. Beğendi bizi, aldı yanına. Hadi bakalım.
We're finished here.
Buradaki işimiz bitmiş.
Come on.
Olamaz. Sizi nasıl terk edeceğimi bilemiyorum falan filan. Evet.
That was how I joined the Blackstone Legion.
Blackstone Legion'a katıldık. İlk bölümü burada bitirelim. Bütün bölümleri tek tek çekeceğim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşürüz.